Sınıf belirleme kuraları için geri sayım başladı. Milli Eğitim Bakanlığı, 2025 ila 2026 eğitim öğretim yılı takvimini açıkladı. Bu takvime göre okulların ne zaman açılacağı kesinleşti. Ayrıca bu yıl okula başlayacak 1. sınıf ve 5. sınıf öğrencilerinin sınıf ve öğretmenlerinin ne zaman belirleneceği de belli oldu. İşte sınıf belirleme kurası ve okul açılış takvimi. Sınıf belirleme kuralları. 1. ve 5. sınıf öğrencilerinin sınıfları ve öğretmenleri 27 ila 29 Ağustos tarihleri arasında okul sistemi üzerinden yapılacak kura çekimiyle belirlenecek. Kura sistemiyle öğrencilerin yanı sıra 1. sınıf öğretmenleri ile 5. sınıf branş öğretmenleri ve ders programları da belirlenir. Bu hem öğrenci hem de öğretmenlerin sınıflara dengeli bir şekilde dağılmasını sağlar. Kura, 1. sınıf ve 5. sınıf öğrencilerini kapsar. Sistem, öğrencileri şubelere 1, 1 gibi adil ve dengeli bir şekilde yerleştirir. Kura sonuçları, belirlenen tarihlerde okul veli bilgilendirme sistemi üzerinden yayımlanır. Veliler, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numaralarıyla sisteme giriş yaparak çocuklarının sınıf ve öğretmen bilgilerini öğrenebilirler. Okul açılış takvimi, uyum haftası 1 Eylül'de başlayacak. Okullar ise 8 Eylül'de resmen açılacak. Nasıl yapılır? Sınıf belirleme kurası tamamen okul sistemi üzerinden otomatik olarak gerçekleştirilir. Okul idarecileri bu sürece müdahale edemez.